Tuşa basıyorsunuz. Şu şekilde katlıyorsunuz. Aha, bitti. Şöyle bakayım. Basıyorsunuz. Hop. Bitti. Basıyorum. Katlıyorum. Katla. Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomda hatırlarsanız sekiz ayrı bebek arabasının incelemesini yapmıştım. Hepsini tek tek arayıp bulma şansım olmadı ama favorim olan Anex I Q, Joolz Aer iki ve ayrıca Bugaboo'nun ürünlerini fuarda inceleme fırsatım oldu. Hepsinden tek tek bahsedeceğim. Önce favorimden bahsedeyim. Favorimi neden elemek zorunda kaldım? Anex I Q'nun ben Romanya'daki distribütörüne gittim. Sağ olsunlar çok ilgilendiler. Her şeyi anlattı adamcağız bana A'dan Z'ye ama bence malzeme kalitesi o kadar da iyi değildi. Yani çok kötü diyemem ama çok da premium değildi internet sitesinde anlattığı gibi. O yüzden de eledik. Bir de şey olayını çok beğenmedim. Yani bir şeyi bir şeyi çevirirken bayağı uğraşmanız gerekiyor. Yapboz gibi yapmışlar puzzle. Bir sürü aparatı var. O su var, bu su var. O dedik bizi yorar. Ondan eledik. Ondan sonra gittik Bugaboo'nun standına. Çok güzel ürünleri. Gerçekten harika. Hayran kaldık. Bugaboo'nun Dragon Fly iki modelini çok beğendik. Fakat oturma yeri çok dar. Soldan sağa çocuğun veya bebeğin oturacağı yer yirmi yedi santimden fazla değil. Yani biraz böyle yapılı bir bebeğiniz varsa oturma şansı pek yok. Bizim de artık Allah kerim nasıl çıkacağını bilmediğimiz için hemen gidip de yirmi yedi santimliği alalım demedik. Ondan sonra Joolz Aer iki. Joolz'un standına gittik. Ürünü çok beğendik. Gerçekten çok hafif, çok pratik. Tek elle kapatabiliyorsunuz. Çok rahat açıp kullanabiliyorsunuz. altı buçuk kiloyu geçmiyor. Sepetle beraber galiba sekiz buçuk kilo ama normal kullanımda altı buçuk kiloyu geçmiyor. Gerçekten rengine de bayıldık. O yüzden kararımız Joolz ikiden, Aer ikiden oldu. Bugün hep beraber kutu açılışı yapacağız. üç ayrı kutuyla geldi. Şu ufak kutuda arabaya takmak için adaptörler var. Bunu sona bırakalım. Belki açmayız da. Bunda altı buçuk kiloluk şase var. Bunun altında da bebek sepeti var. Yavaş yavaş açalım şöyle. Gayet güzel paketlemişler. Evet. İçinden bir adet kullanım kılavuzu, kitapçık. Bakayım Türkçesi var mı? Herhalde vardır diye tahmin ediyorum. Neyse, bu bize göre değil zaten. Biz Türkler kullanma kılavuzu pek tercih etmiyoruz zaten ırk olarak. Hemen kenara attım. Şunu hemen ekstrası var. Dışarı alalım. Ondan sonra yanına korumalarını koymuşlar. Evet. Çok güzel. Şık bir çantanın içerisinde geliyor. Şöyle göstereyim size. Hemen kalkalım.
Evet. Kutuyu açtık, bu kadar. Kutudan bu çıktı, bitti. İşte bu kadar arkadaşlar. Her şeyi pratik yapmış bu firma. Şöyle çok güzel bir kılıfı var. Şöyle de göstereyim size. Şöyle toplandığında uçağın içine şu kadar ya. Bu kadar işte. Yani al sırtına git veya omzuna. Nereye alacaksan. Şu ipini şöyle aldın mı gidersin yani, ne var. Hemen çıkartalım. Gerçekten de adamlar pratiklik konusunda işi çözmüşler. Şu tekrar gösteriyorum. Koruma çantası. Bence bunu vermeleri yanında gayet şık olmuş. Kutumuza bırakalım bunu. Şimdi kutumuzu kaldırdık. Bebek arabasını da şöyle kenara kaldırayım. Şöyle dik durabiliyor zaten. Hiç problem değil. Şunu da açayım. En son beraber test edelim. Şu da sepet. Şöyle ufak bir kutuda geliyor diyeceğim. <laughs> Yok. Dar uzun bir kutu. Çok bir ağırlığı yok. Bir şey değil yani. Gözünüz korkmasın. Bu katlanabiliyor arkadaşlar. Bunun en güzel özelliği bu. Yani bebek arabasının üstünden çıkarmadan rahatlıkla katlayıp arabanın bagajına, eve koyacağınız, kaldıracağınız yere, her yere koyabiliyorsunuz. Hiç problem yaşamazsınız. Aslında hiç almayı düşünmediğim modellerden biriydi ama özelliklerini görünce hayran kaldım. Yapacak bir şey yok. Şu ayağa kalkmadan olmayacak. Bayağı büyükmüş bu sepet ya. Evet, şu sepetten çekiverelim. Evet. Ortalığı yıkarak sepetle çıkarttık. Şöyle sepeti poşetinden çıkartayım. Yine içinden kullanma kılavuzu çıktı. Kullanmayacağımı anladığı için uçtu gitti kenara. Evet, şöyle bir sepetimiz var. Hemen açalım bunu. Bakalım nasıl açılıyor. Evet, şöyle pratik hemen. Gördüğünüz gibi bakın hop katlanıyor. Nasıl kilitleniyor anlayacağız bunu. Bakacağız. Şöyle biraz daha göstereyim size. Şurada kenarlarda takmak için yerleri var. Büyük ihtimal bir yerlerden kilitleniyor ama tam kavramış değilim. Buna geleceğiz sonra. Ben bir ortalığı açayım. Ondan sonra bebek arabasını incelemeye devam edelim. Hatırladığım kadarıyla şunu şöyle tek hareketle hem şurada bir tuşu var hem de şurada bir tuşu var. İkisine birden basıp açtığınızda şöyle tek hareketle, ah bitti, bu kadar. Bebek arabası oldu. Tutup da böyle iki elle katladım ettim bilmem ne olayları yok.
Şimdi açtıktan sonra biraz özelliklerinden bahsetmek gerekirse altı buçuk kilo toplamda bu şekilde ağırlığı var demiştik. Çok güzel bir güneşliği var. Şuradan arkadan da görülebiliyordu diye hatırlıyorum. Şurada bir fermuar olması gerekiyordu. Şu arka tarafından fermuarla açıp şuradan şöyle çocuğunuz ne yapıyor ne ediyor görebiliyorsunuz. Ne kadar görebiliyorsun? Tam net anlayamadım o kısmı ama. Şöyle kapattım tekrardan. beş yerden bağlantısı var demiştik. Şu emniyet kemeri konusu. Bakayım ben de ilk defa deneyeyim. Şöyle bir hemen yerine takalım. Hop. Şöyle gayet şık. Ters taktık galiba. Hop. Gayet sağlam duruyor. Şunlar yumuşak. Şu destek pedleri. Şurası gayet iyi. İçindeki yastıklar gayet kaliteli duruyor. Kumaşı güzel yıkanabiliyor. Ayak bölümü katlanıyor. Şu şekilde açılabiliyor. Altında dili var. Hop. Parmağım sıkıştırdı. Başka altı buçuk kilo demiştik. Altındaki sepeti, sepet bölümü şöyle biraz göstereyim. Gayet bence geniş. Amortisörleri biraz sert. Şöyle bastığınızda anlaşılıyor. Belki kullandıkça yumuşar. Ama daha başka modeller de görmüştüm şöyle hakikaten dokunduğunuzda güzel güzel yaylanan. Bu biraz sert. Yalan yok. Katlama olayı tekrardan iki elinize tuşa basıyorsunuz. Şu şekilde katlıyorsunuz. Aha, bitti. Bak. Tek elle. İki elle değil, yanlış söyledim. Sonra tek elle de şu şekilde yine iki tane tuşa basıyorsunuz. Hop. Bitti. Bu kadar. Yani hanımlar çok rahatlıkla kullanabilir. Vallahi beyler de kullanır bence. Şu arkadaki bölüm, şu arka bölüm çocuğunuzu izleyebileceğiniz yer daha büyük yapılabilirmiş. Neden bu kadar dar yapmışlar hiç anlamadım ama vardır bir sebebi. Oo, bu bayağı kapanıyormuş ön tarafı. Ondan sonra şurada arkada bir fermuar var. Şöyle açabiliyorsunuz. Bu açtıktan sonra yatıyor. Daha güzel açayım. Şu şekilde yatabiliyor. Biraz daha yatırmak istiyorsanız şuradan kurtarıyorsunuz. Şöyle. Yani yüz seksen derece diyorlar ama bence bu yüz altmış dereceden fazla değil. En fazla şu kadar. En dikkat ettiğim konulardan birisi yükseklikti. Şunu bir kapatayım. Şimdi yerden yüksekliği. Yerde halı var ama çok önemli değil. Şöyle bir ölçelim. Tutma yüksekliği yüz altı buçuk yüz yedi diyebiliriz. Yani şöyle ben bir seksen beş boyundayım. Şöyle ben durduğumda beni hiç yormuyor. Yani kambur durmuyorum şöyle. Çok süper yüksek değil. Daha yüksek modellerde vardı. Ama bence bu ölçülerde gayet yeterli. Şeye gelecek olursak bunun içindeki oturma bölümüne. Dragonfly modeli içi yirmi yedi santimdi şu bölümü.
Bunun otuz yedi santim içi oturma yeri soldan sağa. Yani on santim fark var. Biraz şöyle toplu bir bebeğiniz varsa Dragonfly hiç size göre değil. Biz de risk almak istemedik. Gerçekten Dragonfly, yani Bugaboo Dragonfly'ın kalitesini ben çok beğendim. Hanım da çok beğendi ama bu yirmi yedi santimden dolayı almak istemedik. Ağırdı da o bir iki kilo tabii. Bu ona göre iki kilo daha hafif tabii. Şu sepeti takmak istiyorum. Sepet nasıl takılıyor acaba? Kullanma kılavuzunu da okumadık. Bu bir yerden çıkıyor <laughs> olması lazım. Kumaşından ayırabilmek için şöyle önce bir rahatlatmanız gerekiyor. Şöyle biraz. Ondan sonra şöyle biraz çektirip şuradan şöyle hop ayırıyorsunuz. Bir tarafı çıkıyor. Ondan sonra buraya geldim. Aynı şekilde burada da bir ayırma işlemi yapıyorsunuz. Biraz rahatlatıp hop geldi zaten. Şimdi ön tarafa doğru zaten katladık. Şu parçayı zaten çıkarmıştık. Kenara alabilirsiniz. Şöyle katladım. Yine aynı şekilde şurayı yaklaştırayım. Ön tarafın kumaşı için de şöyle rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Tak diye çıkarttım. Diğer taraf için de aynı hareketi yapıyorum. Şöyle aldım kumaşı. Tamam. Kumaşımız elimde, elimizde. Postumuzu yüzdük. Şöyle bir kenara bıraktım. Peki ya bundan sonrası? Şu, şu, şunun hafifliğine bakın ya. Hiçbir şey. Vallahi hiçbir şey. Şuraya bak. Tek elle katla şöyle. Şöyle ha. Koy. Bitti. Al fırlat istediğin yere. Gelelim sepetimize. Şöyle açtım. Bunun büyük ihtimal şöyle yukarı bakması gerekiyordur. Sepeti artık hangi tarafa istiyorsanız bakacaksa herhalde anne baba tarafına bakıyordur. Bilmiyorum, daha önce çocuğumuz olmadı. Şunu bir kilitleyelim. Bir taraftan. Hah, bu kilitlendi. Şuradan da şöyle kilitliyorum. Evet, kilitledik. Şöyle bakayım. Bu adaptörler acaba burada mı lazım ya? Şimdi bir dakika, burada kol şeyi var. Kolu takalım. Ah, tamam. Kolu taktım, daha rahat hareket edeceğimi tahmin ediyorum. Şimdi bunu aldım. Ha, peki. Şurada şu şasenin üstünde yuvarlakları var. Şöyle klik etti. Bitti. Konu kapandı. E, bunları ne yapacağım? Böyle aşağı indiriyorum şu ikisini. Belki aksesuar falan takılıyordur. Evet. Şöyle emniyet kemerini açalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da galiba sekiz buçuk kilo falan oluyor. Şöyle kapatabiliyorsunuz. Şunu indirdim. Ha bir de şöyle aslında açılmış haline baksaydık.
Şöyle komple açabiliyorsunuz. Size ben hafif olduğu için hemen göstereyim. Şöyle açılıyor, fermuarı var. Şimdi bunun katlaması acaba bu kadar kolay mı? Beraber deneyeceğiz. Diyelim ki bastım. Yine iki el, şey tek el, iki tuş. Basıyorum, katlıyorum. Katlamadan önce kesin bir yere basmam gerekiyordu. Bir dakika. Şöyle. Bebek içindeyken katlanmasın diye kesin bir şeyler yapmışlardır buna. Katlamaya geçmeden önce şurada bir hava alma yeri yapmışlar. Şöyle göstereyim. Şöyle sinekliyle beraber bebek rahat rahat hava alabiliyor. Şurada da bir şey var galiba. Hemen bakalım. Burada da bir fermuarımız var. Tabii ilk kullanım sıkışmış. Şöyle açabiliyorsunuz. Ha, bu da genişliyor. Tamam. Daha çok yani şöyle güneşten daha da çok koruyabiliyorsunuz. Bayağı güzel kapanıyor aslında. Ekstra sinekliğe gerek var mı? Bilmem. İklime bağlı. Şu kapatma olayını anladığım kadarıyla şöyle hop şöyle bir çekiyorsunuz. Tamam. Şöyle bir otuz derece aşağıya düştü. Ondan sonra yine tek elle birinci tuş, ikinci tuş katlıyorsunuz. Şöyle hop. Bitti. Bebek arabasının sepetiyle beraber katlanmış hali de bu. Yani ilk hali gibi ufacık minnacık değil ama bence söküp bagaja koyup ve yolunuza devam etmek yerine bu şekilde katlayıp bagaja koyup yolunuza devam etmek bence daha kolay. Bu böyle sekiz sekiz buçuk kilo belli, biraz daha ağır. Vallahi açılışına bakalım. Açılışta tek elle mi? Dur bakayım. Şöyle basıyorum tekrar. Şu yerde durduğunu düşünürsek bunun açılışı galiba farklı. Şöyle yok. O nasıl açılıyor? Bugün var bir şey.
Two hours later.
Yatık olması lazım. Şöyle bastım. Çektim. Geldi. Tamam. Birinci hareket. Sonra böyle geldi. İçine bebek varken yapmazsınız diye tahmin ediyorum. Şöyle tek hareketle düzelttim. Aldım kafalığını kapattım. Voila. Evet. Benim biraz tabii çalışmam lazım. Ben de acemiyim konuya. Ama sonuç olarak bence bayağı iyi. Yani alışmak lazım. Anlamak lazım. Büyük ihtimal diğer modelleri de anlamak lazım. Gayet bence işimizi görecek. Uzun yıllar götürür mü? Götürür. Yani üç sene, iki buçuk sene bence rahat rahat götürür bizi. Bir tabii bunu yolda sürüş denemesi yapmak lazım. Bir kaldırıma inmek çıkmak lazım. Merdiven indirip bindirmek lazım. Şimdi tabii evde denemeyle dışarıda deneme aynı olmuyor. Bebek acaba içinde rahat edebilecek mi? Bakayım şöyle yastığını da göstereyim size. İçinde şöyle bir yastığı var. Bunu bize adam göstermişti. Şöyle elle bastırınca içine gidiyor. Ama iki taraftan şöyle bastırınca şey değil. Bayağı sert bir şey. Bence sağlıklı. Kokusu var mı?
Kokmuyor da çok öyle. Ben şu ana kadar memnunum. Yani tavsiye eder miyim? Şu an tavsiye edip edebileceğimi söyleyemiyorum. Kullanmam lazım. Gerçek hayatta denemem lazım parkta, bahçede. Ondan sonra belki tavsiye ederim, belki etmem. Ama benim kararım bu oldu. İnşallah bizi üzmez. Kalın sağlıcakla.